Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizinle beraber bu koca bir sepet dolusu benim daha önce hiç denemediğim abur cuburları test edeceğiz. Bunlar normal marketlerde, herhangi bir markette bulabileceğiniz aslında çok normal abur cuburlar ama ben bunları daha önce hiç yemedim. Markete girdim ve şöyle bir reyonlara baktığımda bunları hiç denemediğimi fark ettim. Ve beraber, sizinle beraber test ediyor olacağız. Evet, öncelikle videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer sizin de denemediğiniz abur cuburlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bu sepeti sadece göstermelik koydum. <laughs> Aslında bunu aşağı indireceğim ve içinden tek tek gösteriyor olacağım size. Şimdi indirelim. Allah, indirirken yine kamerayı <laughs> salladım. Evet, öncelikle nasılsınız onu bir sorayım. Ben idare ederim, final haftası bu hafta. Ve zorlu geçiyor. <laughs> Evet, sizin de zorlu geçebiliyorum. Şimdi öncelikle benim şöyle bir şeyim var. Tuzlu ve tatlı. Önce tuzluyu yerim, sonra tatlıyı yerim. Burada bilmiyorum öyle yapabilecek miyim. Ve bir tane içecek almışım. O sıkıntı. Önce içecekten başlamak istiyorum o yüzden. Bunu bir açalım ve <laughs> bu yanımızda bir dursun. Fiyatlarını da söylüyor olacağım bu arada. Şimdi Ice Coffee Cappuccino Obsession'u. Bunu hiç denemedim. Yani ben daha çok lattelerini <laughs> alıyorum bunun. Ve bunu hiç denemedim. Ve bu ıı, otuz iki lira falandı. Bunu şu an aldım. Normalde böyle fişlerim de var ama bunu şu an aldım. O yüzden <laughs> gelirken marketten aldım. Bir içecek almadığımı fark ettim ve ben dedim bunları yerken ölürüm yani. Demek istedim. Hep beraber deneyelim istedim. Evet. Yani çok latte'ye benziyor. Bilmiyorum. Cappuccino ile latte arasındaki farkı bilen varsa yoruma yazsın. <laughs> Engin bilgilerinizle. Bir türlü bitmeyecek. Evet, şurada. Bu arada siz hepsini ters göreceksiniz ya. Ben çünkü kameram yansıtıyor videoyu. Ee, kendime bakmak için çeviriyorum ve öyle olunca yansıtıyor. Artık idare edin ya, ne olacak. <laughs> Crispy'nin Pops diye bir mısır çerezi çıkmış. Yeni. Bilmiyorum. Çok ümitli değilim bunlardan. Bu süt aromalısı. Süt aromalı mısır çerezlerini severim. Ama Bunlar çok çocukları eylemek için. Hiç olmamış. Yeni çıkmış bu arada ama. Ülker. Bu arada çoğu ürün Ülker. Ülker aşırı ürün çıkarıyor. Bunu fark et, bunu fark ettim ben yani baktığımda reyonlara. Aşırı aşırı ürün çıkarıyor. Ülker Crispy Pops çok tutmaz gibi <laughs> geliyor bana. Bir de bunun aynısının peynirlisi var. Yani mısırlısı böyleyse peynirlisi kim bilir ne kadar kötüdür. O da şöyle bir deseni var. Cheetos. Hani ayak kokan var ya, aynısı. Hmm, çok kötü. Hemen şöyle bir <laughs> kahvemden. Çok kötü. Dur ben şuraya bir masa alıp geleyim ya. Evet, Ülker Crispy'leri beğenemedim. Şöyle biraz. Heh. Hiçbirini beğenemedim Ülker Crispy'lerin. Bir de arkadaşlar şu Doritos'un Shots olayını bilirsiniz. Cips olarak iki tane cipsim var. Evet, tuzlu olarak bir tane daha tuzlum var ama cips olarak iki tane cips var. Bu shotlardan ben ya böyle biri bana böyle bir tane falan verdi uzaktan, hani böyle al eline dökeyim diye, ya da hiç yemedim takolu. Bunlar çıktı işte Doritos shot shot, yani bunlar çok pahalı, gereksiz pahalı. Sırf bu video için aldım. Normal Doritos alırım bunu alacağıma yani. Elime dökeceğim shot falan. Böyle makarnaya benziyorlar. Şöyle görüyor musunuz? Berbat bence ya. Yani Doritos'un normal baharatlısının şöyle saçma bir hale getirilmiş hali. Bunu alacağıma giderim. <laughs> Adamla Doritos'un normal halini alırım. Evet. Şuradan bakayım. Doritos dokuz lira. Ufacık şey dokuz lira yani. Büyük, hani kaç lira oldu büyükleri gerçi. Ya çok böyle küçükler falan alır. Yani normal Doritos alırsın onu alacağına. Ve bu da normalde taco peynirli. Aynen bu taco peynirli olması gerekiyor. Çünkü ben bunu Trendyol'dan sipariş ettim. Hani on, oraya da bir bakayım dedim neler var. Ve taco peynirli diyordu. Taco peynirli hani değişik bir şey sandım. Ee, bu da sekiz liraya almışım ama normal peynirli kraker koymuşlar ve ben bunları kontrol etmemiştim. Crispy'lerde bakayım Crispy'lere. Şu Crispy'lerde on dört lira. İkisi de on dört doksan. on beş lira. Ya hiç onlar var ya, hiç alınacak gibi değil. Ülker maalesef <laughs> geri gönder yani onları. Şimdi bir de ben hayatımda çiziyi çok severim ama şu çizi haşhaşlının neden çıkarıldığını asla anlamıyorum. Yani bir abur cubur <laughs> bağımlıları olarak e, çizi de böyle yani herkes üniversite kantininde falan çayla yer çiziyi yani yemeyen yoktur.
Ama neden çıkarıldı? Yani neden? Haşhaşlı çizi. Yani gerçekten böyle markalar birkaç zaman sonra hadi bir şey yapalım, hadi bir milleti şaşırtalım diye. Bu da dokuz lira. Bakalım, bundan ümitli değilim. Şu ana kadar sadece Obsesso'yu beğendim, kahveyi. Onun dışında peyniri de kazıklandık. Yani tuzlularda hiç iyi gitmiyoruz. Şu düştü yine Allah'ım. Tuzlularda hiç hiç iyi gitmiyoruz. Umarım tatlılarda düzeleceğiz. Yani birkaç tane zaten tuzlu ürünlerin çoğunu aldım. Çünkü dediğim gibi üniversitede falan sürekli hani bir öğle arasında bir çizi yiyelim ya da bir çubuk kraker yiyelim olduğu için bisküvi yiyelim. Çoğu marka ürünü denedim ama bunlar hiç almaya tenezzül etmediğim ürünler aslında bunlar. Arkadaşlar, arkadaşlar bu ürün berbat. Bunu seven yoktur. Çizi. Bu ürün kendine hakaret. Gerçekten hakaret. Berbat. Gerçekten berbat bir ürün. Çizi haşhaşlı no. dokuz yüz liram çöp yani. Harbi çok kötüymüş. O peynirli şeyden bile daha kötüymüş. Ay, hiç beğenmedim. Şuna kurban olayım yani. Mm-mm. Haşhaşlı çizi normal çiziden devam. Şimdi tatlılara geçeceğim. Torku'nun ürünlerini nedense ben pek almıyormuşum. Yani içeriğini falan bilmiyorum dediğim gibi. Bunlar sadece markette görüp aldığım ürünler. Belki herhangi bir sıkıntıları vardır. Onlar artık. Torku'nun şöyle bir kendi markası olan Torku'nun bu arada bu fındık kremasını beğenirim normalde. Fındık kremalarıyla ünlüdür yani. Ee, o fındık kremasının bisküvi haline getirilmiş hali bu Torku. Ve bu da ne kadarmış? Hemen denemeden fiyatını söyleyeceğim. Ee, on altı lira. Biraz pahalıymış. Açıkçası şöyle bir ürüne max yani on beş ya on altı zaten bir lira daha verirsin. Ya on iki on üç falan olması lazım yani üç dört lira bir pahalılığı var. Çünkü bu tarz bisküviler çok yenmiyor. Şey, şölenin falan da var yani. Fındık kremalı. Torku bana da hatta. Onu bisküvinin arasına koymuşlar. Yani normalde biz bunu yaparız işte iki petibörün arasına çikolata sürüp yeriz. Onlar bizim yerimize paketlemiş. Yani güzel ama bisküvinin sanırım kalitesinden dolayı bir şeylik var. İçindeki krema çok güzel. Ama bisküvi Bisküvi demem peki. <laughs> Bisküvi. Bilmiyorum. Bundan hiç emin olamadım. Güzel mi değil mi? İki tane yedim emin olabilmek için. Güzel mi değil mi? Hiç emin olamadım. Alınır. Alınır ama yani o torku bana da hani bu içindeki yani normal sürülebilir kremayı iki bisküvinin arasına <laughs> yerleştirdikleri iddia ediliyor ama hmm, daha çok bisküvi, bisküvi tadı geliyor. Yani şey hmm, o Torku'nun bana da kreması çok az koymuşlar. Şimdi Biskrem'in, Ülker'in yine Ülker'imizin Biskrem'in limon krema dolgulu ve beyaz çikolatalı. Şimdi beyaz çikolata ve limon. Emin olamadım. Yani bunu da o yüzden hiç almamışım. Yani bunu niye alayım <laughs> diye düşünüyorum. Beyaz çikolata ve limon ne alaka? Ve ben ekşi şeyleri pek sevmem. O yüzden bu arada buram buram limonlu cheesecake mi denir buna? Limonlu kek kokuyor. Evet, şeyin o. Pop kekin o limonlu kekinden kokuyor arkadaşlar. Resmen onun bisküvi hali gibi kokuyor. Berbat. Kokusu çok güzel ama bakın semsert. Ben bir tane daha yiyemeyeceğim hani. Bir anlayayım diye bir daha yemeyi düşündüm ama Allah. Ya bu dişlerim habire düşüyor. <laughs> Delireceğim. Hı, on yedi lira altmış kuruş. No. Bunu almayın. Bu yakında kaldırılır. Yani böyle semsert içinde normalde bisküvinin olayı akışkan kremasıdır ya. Ee, beyaz çikolata limonla birleşince katılaşmış zaten. Beyaz çikolata biliyorsunuz ki daha katılaşan, hemen katılaşan, bilmiyorsanız da hemen katılaşıyor. Normal çikolataya göre daha katı kıvamlı bir çikolata. Ve gerçekten şey yani beyaz çikolata tadı hiç almıyorsunuz. Garip bir limonlu pop kekin kokusu var ama garip bir limonumsu böyle yapay bir tat alıyorsunuz. Hiç beğenmedim bunu. İyi ki de daha önce almıyormuşum. Şimdi Ülker'imizin yine çok Ülker'den gidiyoruz ama dediğim gibi Ülker aşırı ürün çıkarıyor arkadaşlar. Hani böyle garip Japon atıştırmalıkları falan yapmıyorsanız Türk atıştırmalıklarında Ülker bir numara falan. Tiramisu'lu Olala çıkarmış. Ola, konuşamadım. Olala'yı çok severim. O ne denir, fırına koyuluyor falan ya. Ee, Neydi ya onun adı? <laughs> Şu an aklıma gelmedi. İşte akışkan suflem, sufle, sufle. Sufle olanını çok severim. Böyle kek olanlar, olanları da çıktı onun ama tiramisu'lu değildi. Allah. Biraz parçalanmış. Tiramisu'lu olanını bayağı bir kakao serpiştirmişler üstüne ve şöyle bir saniye. Üstü şöyle. Bu nasıl tiramisu ya? Ters gibi geliyor bana. Dur bakayım. Aa, çok garip. Üstünde şöyle bir kek var. Görüyor musunuz? Altında normal Oreo. Sadece üstüne kek koymuşlar. Bir de kakao serpmişler ve her yere bulaştı yani. Tüm her yer kakaolu. Ülker'in Olala serisi bir numaradır arkadaşlar. <laughs> Bakın bu normal. Kime yedirirseniz yedirin. Bunu herkes çok sever, bilmiyorum. Gerçekten tiramisu sevmeyen bile, bu tiramisu değil çünkü. Hani tiramisu'nun tadını merak edenler bunu yiyebilir. Gerçekten çok benziyor tiramisu tadına. Evet. Bunu bayağı beğendim. Bunu daha sonra da devam edeceğim. Bunu bayağı beğendim ama ölüyorum şu anda <laughs> tatlı krizinden. Bir de gittim kahve aldım. Bu da şey. Ülker'in Dankek'ine geleceğiz. Sanırım Ülker bunu segment segment çıkartıyor. Çok kötüler, orta düzey ürünler ve lüks ürünler diye. Gerçekten Ülker, bak şu videodan bile Ülker'in ne kadar kazandığını düşünebilirsiniz yani. Bu Türkiye'nin bir numaralı atıştırmalık markası falan olabilir. Ülker'in çoğu ürününü herkes sever yani. Ülker'den reklam almış gibi ama. Neyse. Dankek muz denilen çikolatalı, ipeksi çikolata ve bulutsu kremalı. Şöyle üç katlı bir kek. Bunu da daha önce, bu yeni mi çıktı hiç emin değilim ama bu tarz kek ürünlerini çok almıyorum. Daha çok ben eti brownie'yi severim bu tarz ürünlerden. Ee, bu ülke, Ülker'den çok denememişim sanırım. Ben eticiyim <laughs> bu arada, o da kesin. Çünkü etinin, diyorum etiden de biraz koyayım. Denemişim, denemişim, denemişim. Hani bakıyorum hepsini denemişim. Ee, Ülker'i biraz şans vermek adına burada. Gerçi çoğu ürünü de kötüydü ya.
Yani Olela'dan sonra bu o kadar düşük kaldı ki içi de şöyle. Ama muz kreması, yani bu daha sert olan, hani pudingin biraz daha sert olanı muz, muz dedikleri. Doğru telaffuz edemiyor olabilirim. O kremayı iki kekin arasına koymuşlar. Hani biraz daha böyle pastacı kremasına yakın bir krema. Ama hiç bir hoş tat vermedi bana. O kremayı sevemedim. Ay arkadaşlar bittim bu arada. Bittim yani. Çok yedik. <laughs> Ve daha burada kaç tane şu an bakıyorum. Bayağı bir ürün var. Ee, bir ısırık alıyorum hepsinden ama çok çikolatalı. Ve bu olmamalıydı bence. Su falan almalıydım yanıma. Şu an hiç su almaya <laughs> gidemeyeceğim neyse. Şimdi farklı bir marka. Arkadaşlar ben hiç Züber yememişim. Evet. <laughs> Bakarken Züber'i buldum ve ben bunların hiçbirini denemedim dedim. Gerçekten iyi bir atıştırmalık e, yiyicisiyim ama Züber hem pahalı olduğundan dolayı e, hem de bana çok sert geldiğinden dolayı, aşırı sert. Hiç daha önce yemedim. Ve bu da otuz iki liraydı. Ee, indirime girmişti markette. O yüzden aldım. <laughs> İndirime girdi diye aldım gerçekten. Zaten bu da en böyle düşük marka şeyi yani işte kakaolu ve fındıklı, şeker ilavesiz. Aslında diyet yaparken falan e, Züberler iyi oluyor atıştırmalık şeyine ama dediğim gibi onlarda da Eti'nin o barlarını tercih ediyorum. Hani çok çok ölüyorsam, onlarda da çok şeker var, şey var diyetteysem. Yine de hani iştahımı şey yapsın diye arada bir diyetteysem ondan alıyorum ama Züber nedense çok sert geliyor ve böyle sert şeyleri yiyemiyorum. Ama, ama güzel gözüküyor şu an. Ümit verdi. Yine kakaolusunu gitmişim almışım. Yani Züber'in bir ton çeşidi var. <laughs> Niye kakaolusunu gittin aldın? Ama ben bir çikolata bağımlısı olarak çoğunlukla zaten tuzlu arıyorum ve tuzlu bulamıyorum yani. Diyorum aman bunu boş ver şimdi, bunu beğenmem. Biraz böyle beğeneceğim. Çünkü çok ben ne denir ona, damak tadım biraz seçici bu konularda. Ee, daha çok beğeneceğim ürünleri almak istedim. Çünkü çoğunu beğenmeyeceğim belli ve zaten kaç tane ürün denedik. Hepsine bir kulp buldum yani. Züber'den ümitliyim şu an. Bakalım. Kötü ya. Fındık ve çikolatalı bar hani. Süper falan olması beklenir böyle bir karışımın. Hani evde mevde yapsam bunu. Ama çok da kötü kokuyor biliyor musunuz? Yani.
Yani o kadar şey olmama, tok olmama ikinci şansı verdim. Çok kötü. Şey kısmı, o çikolatalı kısım, o şekersiz dedikleri kısım. Fındıkları iyi. Fındıklar taze gerçekten ama ı-ı. Harbi midem bulandı. Aşırı bir nohutun tadı var ve çok kötü kokuyor yani. O yüzden hiç beğenemedim. Şimdi arkadaşlar Torku'nun Torku'ya da bir şans verdik burada. Diğerine biraz beğendik, yarım. Torku'nun işte böyle bir arada kalmışlığı var arkadaşlar ya. Gerçekten Torku'yu ne çok seviyorsunuz ne böyle kötülüyorsunuz. Fındık kremaları da öyle hani. Ne böyle çok hani o belirgin bir markanın olan e, Nutella'nın yani Nutella kalitesinde, ne de böyle şey hani çok düşük olan hani şölen kalitede, şölenin fındık kremalarını, şölen değil ya, neydi onun adı? Ya da böyle yani alt segment aldığınız bir fındık kreması. Yani böyle bir arada kalmışlık var Torku'da. Ve yine öyle bir ürün arkadaşlar. Karamelli kremalı bisküvi özel seri X Large Torku. Torku'nun karamelci. Yani özel seri falan değil arkadaşlar. Yani bu ne? Paketlemesi berbat zaten Torku'nun. Bilmiyorum, Torku biraz kendine. Bakın eti gerçekten her konuda. Şuradan nereden? Ya en dandirik şeyi bile okey. Bu mavi paket ne? Allah aşkına Torku ya. Bak şöyle mesela Ülker eğlenceli paketler yapıyor yani. Eğlencelinin de orada sarı koydu diye. Neyse. Yargılamayalım daha fazla Torku'yu. Yargılamayalım. Oo, şey kokuyor bu hani yurt dışından falan karamelli waffle'lar gelir ya. Bim'de falan da satılır o. Neydi onun waffle'ın adı ya? İşte siz anladınız demek istedim böyle şey. Aa, aynı o ya. Aa, bildiğiniz o waffle'ın içine krema girmiş hali ve biraz daha büyük. Aynısı arkadaşlar. Ve gerçekten de öyle kokuyor. Torku beni şaşırtabilirsin bak. O tadı verirse, eğer o tadı verirse bunun da fiyatı çünkü fazla değildi. O biliyorsunuz o waffle'lar bayağı bir uçtu gitti. O ben bayağı severim onları. Torku bana da Torku karamel otuz sekiz buçuk yani ortalama bir fiyat. Bir, bayağı da büyük bu arada hani. Bayağı da büyük. Eğer bana o waffle'ın tadını verirse Torku benden bir puanı alır ve Torku'ya bundan sonra daha çok şans veririm.
Hüsran. Bu aynısı biraz önce biz, biz e, <laughs> konuşamadım yine. Biskrem'de de oldu bunun aynısı. Popkek tadı alıyordu. Alıyordum ama asla popkeke benzemiyordu. Bu da arkadaşlar asla ona benzemiyor. Tam bir o waffle'dan kokuyor. O karamelli waffle'dan, hani Bim'de ya da işte yurt dışından getirildiklerini iddia eden, hani bayağı da fiyatı pahalı olan, şu an adını asla aklıma almadım. Alman waffle mıydı bilmiyorum. Hiç şu an sallamayayım. O waffle'ın aynı kokusu ama tat berbat. İşte bu arada kalmıştık, anladın mı? Torku'nun kaderi bu arada kalmıştık. Bu tat e, benzerliği, Allah dökeceğim şimdi. Bir saniye. Bu yani tat benzerliğini yakalamaya çalışıp asla o tadı sadece kokusunda yakalamış arkadaşlar. Bu arada kalmıştık. Niye be Torku? Niye yani? Gerçekten hiç beğenemedim.